Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Halil İbrahim'in muhteşem tatilden yepyeni özel karelerini sizlere de sunmaktayım. Halil İbrahim'in yepyeni özel fotoğraflarıyla sizlerin karşınızdayız. Yine bizleri büyüleyen fotoğraflarını sizlere de sunuyorum. Neler baş veriyor arkadaşlar? Halil İbrahim'in yepyeni muhteşem son fotoğraflarıyla yine gözleri kamaştırmaktadır. Bizleri şok eden muhteşem fotoğrafları hemen sizlere de sunuyorum. Neler oluyor? Yepyeni olaylı fotoğrafları kaçırmadan izlemek için kanalıma tıklatıp abone olursunuzsa sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.